Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı cumalar dilerim. Bugün 18 Haziran 2021 günlerden cuma, saatlerimiz 14.59'u gösteriyor. Hepinizin cuması mübarek olsun. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. 18 Haziran 2021 Cuma günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine günün kapanış koşusu İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ben İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce arkadaşlarıma yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimi yazılı olarak sıralı şekilde şablon olarak paylaşmaktayım. Aynı zamanda sahadan aldığım gerek at sahibi, gerek antrenör, gerek saatçi, gerek seyis arkadaşlarımdan aldığım duyumları da sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçeceğim. Bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza, YouTube kanalımıza yoğun bir destek bekliyorum. Özellikle YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili yarışseverler. Ben İstanbul At Yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 3 yaşlı İngilizlerin 1100 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Burada öncelikli şanslı safkanım arkadaşlar 7 numaralı Maça Kızı. Şu saatlerde bir yağmur yağıyor İstanbul'da arkadaşlar. Özellikle pist 4.1 yağmurun yağma şekline göre de pist daha da ağırlaşabilir arkadaşlar. Şu anda hafif bir sağanak var.
İstanbul Avcılar'dayım arkadaşlar. Herhalde Bakırköy'de yağıyordur diye düşünüyorum. Ben burada öncelikli şanslı isim olarak 7 numaralı Maça Kızı isimli safkanı tutuyorum arkadaşlar ki gerçekten son yarışında çok beğenimi kazandı. Adeta bir makine gibi ayaklarını çekiyordu. Çok güçlü aksiyonlar sergilediğini gördüm. Özellikle bugün yumuşak pistte daha da etkili koşmasını beklediğim Torok temsilcisi 7 numaralı Maça Kızı'nı ben öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Birbirine eşit safkanların mücadelesinde yine 3 numaralı Kaptan Skey isimli safkan da bugün usta jokeyi Halis Karataş idaresinde ikinci şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine mesafesinde koştuğunu düşündüğüm Aftermarket temsilcisi 2 numaralı Ünlü My Daughter'da kendisini çok iyi tanıyan jokeyi Hişman Çizik idaresinde ilk 3 safkan içerisinde kuponlardaki yerini almalı arkadaşlar. Yine 1 numaralı Kaptan Swimming, 5 numaralı Oğlum Çelik ve 4 numaralı Day Spring isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar altılı ganyanın ikinci ayağına geçeceğim. 4 yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 6 yarışı. Ben bu yarışta öncelikli 5 numaralı Oğlum Fatih hayatının ilk koşusunu sentetikte kazanmıştı. İyi bir safkan olacak demiştim. Çünkü güzel pedigriye sahip Uçanoğlu Ay Yıldızı, yani anne tarafı Devirhan'a, dolayısıyla Volga 2'ye dayanan bir kanattı var. 5 numaralı Oğlum Fatih isimli safkanın son yarışı yumuşak pistte çok etkili koştu. Bugün de yumuşak pistte koşacak olup 5 numaralı Oğlum Fatih'i birinciliğe çok yakın görüyorum. Birinci şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkanın gelmemesi durumunda gerçekten karışacağını düşündüğüm bir yarış. Yine 4 numaralı Süpermen grubun kaliteli ismi. Bugün İşman Çizik İdaresi'nde ikinci şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine 6 numaralı Kudusi, 3 numaralı Kalagay, ben 7 numaralı Ozgan ve 2 numaralı Black Grape isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yaşlı Arapların 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışı ile devam edecek. Burada da yine FM temsilcisi 5 numaralı Abone isimli safkanın rakiplerinden bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız binmiş son yarışında olduğu gibi Özellikle yumuşak pistte etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Yine 2 numaralı Faranelli, 3 numaralı Boza ve 4 numaralı Ülgen Bey sırasıyla bu koşuyu değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade 7 dişilere mahsus yarışı Mustafa Alver koşusu 105.500 lira değerinde bir yarış. Burada öncelikli şanslı isim olarak ben 3 numaralı Ceylincan'ı tutuyorum arkadaşlar. Victorio Galop temsilcisi New Orleans'ın tayı özellikle son yarışlarında aşama kaydetti. Özellikle Müslüm Çelik idaresinde çıktığı yarışlarda safkan kalitesini göstermeye başladı. Ben bugün birinciliğe çok yakın görüyorum. Bu yarışta kazanmasını bekliyorum 3 numaralı Ceylincan'ın. Esasen çok kaliteli bir isim olan 1 numaralı Sensizm'in startta kalma problemi var. En az her yarış 5 boy kadar startta kalma eğiliminde olan bir isim. O yüzden bugün 1 numaralı Sensizm'i de 3 numaralı Ceylincan'ın kötü koşması durumunda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar buraya banko bir isimle geçeceğim. Özellikle son yarışında da sizlere biliyorsunuz ısrarla banko vermiştim. Tamerinoğlu temsilcisi Bodrum torunu 1 numaralı Can Mete son yarışına adeta idman yaparcasına koştu. Adeta yürüyerek rakiplerini geçti. Gerek eşkaliyle gerek kalitesiyle kendisini belli etti. Bugün 1 numaralı Can Mete'ye Halis Karataş arkadaşımız biniyor biliyorsunuz. İlk iki yarışında Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkmıştı. Tamerinoğlu temsilcisi 1 numaralı Can Mete. Ben yarış sever arkadaşlarıma altılı ganyanın 5. ayağında 1 numaralı Can Mete isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle bu video üzerinde yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Son ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizlerimi de izleyebilirsiniz. Ve aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak sıralı şekilde vermekteyim. Aynı zamanda sahadan aldığım gerek at sahibi, gerek antrenör, gerek seyis, gerek saatçi arkadaşlarımdan aldığım tahminleri de WhatsApp grubumuzda sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz Videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz arkadaşlar diyerek altılı ganyanın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da 2 numaralı Difference isimli safkanı özellikle bu pistte etkili koşmasını bekliyorum. Sentetik pistte zaten etkili olabilen bir safkan. Özellikle form durumunu beğendiğim 2 numaralı Difference birinci şans vereceğim isim olacak. Yine takibimdeki bir isim. 1 numaralı Alkandros'ta bugün 63 kilo sikletine rağmen bugün ilk defa çıkacağı sentetik bir pistte etkili koşabilir arkadaşlar. Bugün ikinci şansı veriyorum bu safkana. Yine 7 numaralı Peace Ruby, eli kulağında bir isim. Bir Golden Sun temsilcisi sevgili yarışseverler. Yine 4 numaralı Balance bugün Hişman Çizik İdaresi'nde etkili koşmasını beklediğim bir diğer isimdir. Ben 5 numaralı Brentwood ve 8 numaralı Mi Major isimli safkanları da burada değerlendireceğim. Ve <coughs> ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Ufak altılılarda altılı ganyanın ilk ayağını yine 7 numaralı Maça Kızı, 3 numaralı Kaptan K, 2 numaralı Ünlü My Daughter, 1 numaralı Kaptan Swimming, 5 numaralı Oğlum Çelik ve 4 numaralı Day Spring isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 5 numaralı Oğlum Fatih isimli safkanı ufak altılılarda 4 numaralı Süpermen'le birlikte değerlendireceğim. Yani 5-4 şeklinde geçeceğim bu ayağı. Altılılarda bu ayakta neredeyse 3'te birine, evet neredeyse değil arkadaşlar, 3'te birine düştü. Ve 3. ayakta 5 numaralı Abone, 2 numaralı Faranelli, 3 numaralı Boza ve 4 numaralı Ülgen Bey şeklinde değerlendireceğim. Altıgan 4. ayağında 3 numaralı Ceylin Can, biliyorsunuz ilk safkanımızdı. 1 numaralı Sensizm de bu safkana sıkı rakip olacak isimdir. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 1 numaralı Can Mete'yi ben yarışsever arkadaşlarıma bu grupta günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında 2 numaralı Difference, 1 numaralı Alkandros, 7 numaralı Peace Ruby, 4 numaralı Balance, 5 numaralı Brentwood ve 8 numaralı Mi Majör arasında geçmesini bekliyorum. Bu altıda 40 küsür liraya düştü sevgili yarışseverler. Ve arkadaşlar 7'li plase analizlerim şu şekilde olacak. 7'li plase programının ikinci koşusuyla iki yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak Maiden yarışıyla start alacak. Ben burada bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen Cindy's Candy'nin tayı 2 numaralı Kekem isimli safkanın form durumunu çok beğendim. Bugün ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkana rakip olmasını beklediğim isim de 5 numaralı Rocky Girl isimli safkandır. Burayı 2-5 şeklinde değerlendiriyorum. Ve 7 PS'nin ikinci ayağında 7 numaralı Maça Kızı isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendireceğim. 7 PS'imizin 3. ayağında yine 5 numaralı Oğlum Fatih, 4 numaralı Süpermen, 6 numaralı Kuduisi, 3 numaralı Kalagay ve 7 numaralı Ozgan şeklinde değerlendireceğim. 7 PS'imizin 4. ayağında 5 numaralı Abone, 2 numaralı Faranelli, 3 numaralı Boza ve 4 numaralı Ülgen Bey şeklinde olacak. 7 PS'imizin 5. ayağında 3 numaralı Ceylin Can ve 1 numaralı Sensizim mücadelesi olmasını bekliyorum. 7 PS'imizin 6. ayağında 1 numaralı Can Mete isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve 7 PS'imizin kapanış koşusu son ayağında 2 numaralı The Difference, 1 numaralı Alkandros, 7 numaralı Peace Ruby, 4 numaralı Balance ve 5 numaralı Brentwood isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bu kanalımıza, YouTube kanalımıza destek vermeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever arkadaşlarımdan rica ediyorum. Hepinize sevdiklerinizle birlikte, ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.